Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Dünkü videoda biraz karışıklık olmuş arkadaşlar. Ee, şimdi hemen onu söyleyeyim aklımdayken. Ee, videonun başını eklememiştim. İlk sonra tekrar o videoyu kaldırdım. Tekrar tekrardan gördüm başını eklememişim diye. Çünkü şöyle bir şey arkadaşlar, ben e, kayıtları telefondan yapıyorum. E, benim telefonuma e, yaklaşık yirmi otuz tane her gün video atılıyor. İşte şu kaz mast mı, bu şöyle mi, bu büyük gri mi, bu şöyle mi, bu böyle mi diye. Ee, o arada benim e, şeyde çektiğim videonun başı da orada kaynamış. Onu ekleyememişim. Sonradan fark ettim. Ek, videoyu izledikten sonra fark ettim. İzlemeye bile, kendi videomu izlemeye bile vaktim olmuyor arkadaşlar. Ee, onun için e, dünkü şeyden, karışıklıktan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdiden e, bu videoda inşallah düzgün bir şekilde yükleriz. E, şimdiden iyi seyirler. Bu videomuzda arkadaşlar çadır gelecek diyorduk. Çadırımız geldi. E, şimdi e, göstereyim. Geldi böyle şu an paketli durumda. İnşallah bugün e, kurmaya başlarsak onların da çekimlerini yapacağız. E, çekimlerini yapacağız. Böyle parça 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 atacağız. Yani tabii biz parça parça çekeceğiz. Hepsini birleştireceğiz. Siz tek parça göreceksiniz. E, velhasıl bugünlük arkadaşlar yapabilirsek çadırı e, tamamlayıp onun videosunu çekmeye çalışacağız inşallah. Bir Allah nasip kısmet ederse şimdi e, bir iki arkadaşımız gelecek. E, gönüllü. Onlardan beraber bakalım evirip çevirip becerebileceğiz yapabileceğiz bakalım. Şimdilik e, ben şöyle bir göstereyim çadırın parçalarını. Hemen Tarçın Hanım, burada mısınız siz de? Siz de mi buradasınız Tarçın Hanım? Evet arkadaşlar şurada e, bu iki, ben çift kapılı söyledim arkadaşlar. Bu ön kapı, arka kapı, iki kapı bu. E, dört katmanlı arkadaşlar. İlk katman şu küçük. Ondan sonraki bir onun altı sıraya dizdim ki unutmayayım diye. Sonra bir onun yanı, en sonunda bu branda, şuradaki branda arkadaşlar. Ee, işte parçalar da burada tamamı. Şu merdiven gibi olan yanlara e, aslında bu tavuk çadırı gibi düşünmüşler. Tavuk girişi gibi alttan yandan en alt taraftan açılmalı diye. E, ama biz tabii bunu kullanır mıyız, kullanmaz mıyız bilmiyorum. Bizim kazlar biraz iri ama onlar da geçebilir belki. Tamamen büyük kapıyı açmayız. Bunlar bacaları arkadaşlar. Böyle havalandırma bacaları. İşte dediğim gibi şu kapısı iki tane. İki kapılı istemiştim ben. Bu elli metrekarelik arkadaşlar bir çadır. İşte burada Lego gibi burada parçaları tamamı burada. Dediğim gibi bir bakacağız. Daha hiç ben çadır kurmadım ama bir kere sökmüştüm. Yani sökmeye yardım etmiştim daha doğrusu. Kurmamıştım. Bakalım kurabilirse kuracağız. İnşallah bize de dua edin bakalım. Evet arkadaşlar, bizim ufaklıklar da büyüyor. Ee, biz sekiz tane daha şeyimiz geldi. Ee, civcivlerimiz geldi. Onlar da buralarda takılıyorlar. Şurada bir en son buralardaydı. Bir bakalım. Tar, tarçın.
Evet, şurada arkadaşlar hafiften lambası yanıyor. Hemen böyle şunlara şöyle çevirdim bir tahtadan şöyle kenarlarına. Tarçın çık, ayağımın arkasına durup durma. Şöyle yaptık bakalım buraya da bir şeyler. Ee, şimdilik böyle duruyorlar burada. Ondan sonra artık şeyleri çadırda beslemeyi düşünüyorum. Eğer çadırı tam böyle faaliyete düzgün bir şekilde sokarsak çadırda bütün her şeyi çadırda yapacağız inşallah. Bakalım. Şöyle bir çıkalım buradan da. E daha bizim arkadaşlar şimdi siz çok merak ediyorsunuz kaç tane oldu, kaç tane toplam ne oldu, toplam ne kadar var, şöyle oldu, böyle oldu falan. Daha hala şeyde kuluçkada arkadaşlar yumurtalarımız var. Daha onların oranını daha şimdi söyleyeyim ama şu anda yüzde altmış yetmiş aralarında gidiyor oran. Ee, ilk yıl için gayet güzel arkadaşlar. Ee, ilk yıl için iyi. Yani bu oranlar. Zaten yani yüz yumurtadan yetmiş tane, yetmiş beş tane, seksen tane çıkarsa çok çok iyi. Yani e, yetmişin üzeri iyi arkadaşlar. yetmiş ve üzeri onun iyi. Aşağı yukarı biz de oralardayız. Bunlar da büyüyorlar arkadaşlar. Zaten siyah olanlar Çorum kazları, beyaz olanlar şeyler, e, mas kazları. Böyle böyle gidiyorlar. Aralarında bir şey yok, sıkıntı yok. E, Çorum kazlarının zaten değerini bilen biliyor arkadaşlar. E, mas kazının bir tane civcivi yaklaşık üç katı değerinde bir fiyatı var onun. Tabii orijinalinin tabii ki, yani böyle çakma yerli kazların değil. Ben bunu e, geçen sene getirtmiştim. Şu anaçları. Şu anaçları şunlar üçü, üçü şurada. Bir de bunlar on taneydi de işte bizim şey güçlü köpeğimiz sağ olsun halletti onları, dörde düşürdü. Ee, ama iyi, dört taneden de sağlam, dört taneden de evet, üç tane dişimiz bir tane erkeğimizden de sağlam güzel civcivlerimiz çıkıyor. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel duruşları falan, çok güzel. İnşallah bunlardan da dişi erkek oranı güzel olur. Bunlardan da alırız. Bizim burada Polat'ımız var. Polat e, Çorum kazı arkadaşlar. İri olan. Zaten hepsine iri o görünüyor. İşte şurada kafası hemen hemen iri dedim hemen. Ama tüy döktüğü için biraz böyle tüyleri darmadağın oldu. Çünkü çiftleşmeden çıktılar. Ee, yeni tüy döktüler. Ee, ama bunlar şu bizimkiler. E, şu mesela şu grup, köpeğin yanındaki grup. Ee, onlar çok iyi. Çok iyi damızlık. Şunlar mesela arkadaşlar bakın. Şu damızlık dediğiniz zaman yani fotoğraf çekin gönderin deseniz şu damızlığı gönderirim ben size şu yani şunları yani şu grubu komple müthiş bir damızlık bunlar. Çok güzel bir damızlıklar. İnşallah Allah nasip kısmet ederse bunlardan da çok güzel bir sürü olacak. Çünkü bunların videoları vardı arkadaşlar. Şu yirmi tane videosu vardı. Bunlar altmış altmış beş günde dört buçuk beş kilo gelen hayvanlar arkadaşlar. Sonradan biz köpeğin yemeğini yiyorlar. Yazık, bu da garibim burada böyle bakıyor. Oğlum kızı, o bu da kız. Kızım gitsene. Gel git. Git. Yemini yiyorlar. Ya arkadaş bu köpeklerden ben de ne çektim ya. Bir tanesi çok pısırık, bir tanesi de çok sert oluyor. Bunun bir ortasını bulamadım. La şşt, Bu köpek ne yiyecek siz bunu? Ne yaptınız lan? Ha, üç, aha. Dört, üç tane bırakmışlar. Ha, bunu da sen yersin artık. Ha, sana o kadar kalmış. Ha, üç taneyi de sen ye. Bu bizimki de böyle. La oğlum yemeyin var üç taneyi de. Onu da hallettiler en sonunda. Bu da böyle rejim yapıyor herhalde. Zayıflıyor böyle atlet gibi duruyor. Neyse arkadaşlar, bugün çok video uzatmayalım. Ee, şey, ee, şey çekimimizi yaparız birazdan. İnşallah bakalım bugün kurabilirsek bugün kurmayı düşünüyoruz. Bugünkü videonun şey içeriği inşallah çadır olacak. Bakalım tamamlayabilirsek o yapacağız. Tamamlayamazsak çadırı anlayan, kuran bir arkadaşı çağırırız, onu yapar. Neyse şimdilik kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi birazcık yapmaya çalıştık, bakalım tamamlayabilirsek bugün inşallah tamamlayacağız. Şu şeyler, ee, şurada görünen tavuk giriş çıkış yeriymiş. Biz kaz yapacağız ama bizim kazlar girer mi çıkar mı bilmiyorum. Biz, biz çift kapımız var zaten. İki, iki kapılı yaptırdım. Hem önünden hem arkasından. Bu özel bir çadır oldu. Çift kapılı istedim. Normalde elli metrekareye tek kapı yapıyorlar. Ben iki tane kapı istedim ki belki ortadan bölersem bir tarafını civciv bir tarafını anaç koyarım diye. Yani ilerleyen dönemlerde. Velhasıl şimdilik öyle arkadaşlar. Devam ediyor. Bitirince inşallah tam tekmil gösteririz ama şimdilik böyle bugün biter mi yarın mı biter bilmiyoruz, bakalım. Kazlar çekilin bakayım buradan, ayak altında gezmeyin. Bizimkiler de buradalar. Biraz birkaç tanesi buraya geçmiş. Bunları buraya bir kovalayalım. Geçenleri. Onların yemini yiyorlar. Ay bu tarafa.
Ben arkadaş deyince şey yaptık ya.
Evet arkadaşlar, şu ince bir sarı katman var. Dört katman olacak. Şimdi bu yalıtım malzemesi var. Bu da Ziya kardeşim. Onu en son biz onu ayrı bir video çekeceğiz. Bu da Kenan kardeşim var. Ona da ayrı bir video çekeceğiz. Ee, iki tane ayrı videomuz olacak inşallah. Onlarla ilgili de. Ee, şimdilik bize çadıra yardım ediyorlar. Çadırımızı kurmaya devam ediyoruz. Bu videoları zaten biz birleştireceğiz. Şurada içerisini de gösterelim böyle. Kazlarımız da burada bir yandan da. İçerisi de kapıların daha kollarını falan daha takmadık. Pencereler falan daha, daha tamamen bitmedi yani. Sadece şöyle bir kaba taslak. Şöyle bir gösterelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İnşallah tamamlarız. Ondan sonra bir, bir katman daha attıktan sonra bir daha çekeriz. Evet arkadaşlar, genel olarak tamamlandı. Yani daha etekleri meteklerine daha şeyler konacak. Onları kolay işler. Zoru başardık. Hemen şöyle markasını da gösterelim. Şöyle Çadırımız dört katmanlı arkadaşlar. Çift kapılı yaptırdım ben özellikle. Şurada bir kapısı var. Karşıda da bir kapısı var. Şöyle içi şöyle e, şöyle göstereyim. Şu sarı en altta. Şu şey en bir, bir onun üstünde. Bir de şunun altında bir parlak şey daha var. Şu şu var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Olmadı. Heh, şu var. Şu parlak var. Şu var. Bir de bu var. En üstüne de e, şey var. E, branda var. Dört katman. Şurada tavuk çıkışları var. Özel yapmışlar şöyle. Şunu, şöyle tavuk çıkışları. Ama biz onu kullanmayacağız. E, pencereleri daha açmadık. Pencereler her şeyleri var arkadaşlar. Burada pencereleri falan var. E, şeyleri var. Her şeyi hazır. E, baca yerleri var. Mahyaları da açılacak. Mahyalarımız da var havalandırma olarak. Şurada. Onları da gösterelim. Maliyetini ben şimdi en son oturarak size bir video çekeceğim. Şöyle şunlar da arkadaşlar mahyaları böyle üzerine deleceğiz. Şunları da iki tane var şöyle. İki tane oturtuvereceğiz. İşte ee, önlerde ve arkalarda çift şey var arkadaşlar. Ee, ne diyorlar ona? Pencere. Bir burada bir burada pencere var. Bu kapı şöyle açılıyor arkadaşlar. Bakın şu da açılıyor. Şöyle. Şöyle yani iki, iki kanat. iki metre açış açılış yerleri var. Yani beşe on bunun uzunluğu. iki metre şeyleri var arkadaşlar. Burada pencere var. Orada pencere var. Şu yukarıda o mahyaları takacağımız boşluklar var. İki tane. Şurada görünüyor zaten. Burada pencereler var. Bu kapı da aynı ikili açılıyor. Daha onun kollarını daha sabitlemedik. Yine aynı böyle kolları falan daha takılacak. Daha aynı zaten brandasını çektik. Şimdi ben en son maliyetini de göstereceğim. Şöyle bir daha şurada da bir yerimiz var. Delik açılacak yer. Şöyle bir daha karşıdan şöyle gösterelim. Evet arkadaşlar bu. Maliyetini de diğer şeyde devamında, videonun devamında söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, en sonunda çadırımızı yaptık. Şöyle görünüyor zaten videolarda da, şöyle arkamızda şeylerimizi taktık. Bir tek eteklerine şey doldurması kaldı. Onu da bugün yarın işte arkadaş gelecek. Tek başına olmuyor kum çakıl taşıması. Onunla beraber yapacağız inşallah. Onu da sonra en sonunda şuradan elektrik kablosuyla içeriye doğru da aydınlatma falan yaparız. Onun dışında hallederiz. Tarçın ne yapıyorsun kızım orada? Kıtır kıtır kıtır. O da oturduğum yeri kemiriyor herhalde. Neyse arkadaşlar, şimdi bu çadırdan biraz bahsedeyim. Ee, bu çadır e, beşe on arkadaşlar. E, dört katmanlı, e, çift kapılı arkadaşlar. Normalde bu çadırlar çift kapılı olmuyor. Ben özellikle istediğim için çift kapılı yaptılar.
E, onun, tabii o da bir maliyet oldu arkadaşlar. Kapı maliyeti de oldu. Bir altı yedi bin lira gibi bir maliyet daha bindi. E, yaklaşık şeyle beraber arkadaşlar, e, nakliyeyle beraber altmış bin liraya mal oldu. Bunun tamamı. Yani elli metrekare çadırın. Ama e, çadır güzel. Yani şey olarak kaliteli. E, dört katmanlı istediğimiz gibi. E, yani biz böyle daha ucuzları da vardı arkadaşlar. Daha ucuzları mesela kırk kırk beş bin liraya da vardı. Ama içinde terliyor, işte ne bileyim koku yapıyor, nem yapıyor, rutubet yapıyor. Ee, yani bu bize hoşumuza gitmez. Hayvanı da boşu boşuna hasta etmeye gerek yok. Yani üç beş bin lira için ee, böyle yaptık. Çadır, şimdi tabii biz kiracıyız burada sonuçta. Ee, yer sahipli olan ile çadır yapmasına gerek yok. Onlar daha da güzel böyle hani ne bileyim o artık ona kalmış. Hurda demirlerden de yapabilir. Ahşaptan da güzel tahta alıp güzelce ne yapabilir. Biz burada yaptık ucuz bir şey ama e, ne kadar da olsa biz buradan taşını, yani bir sene sonra git deseler bize bu bizim tahtaları kırdım döktüm derken bunlardan hemen hemen hiçbir şeye yaramaz. Arkadaşlar bir beş onlar belki yararsa yarar. Geri kalan tahtalar zaten pek bir işe yaramaz. E, şey tahtaydı, ucuz tahtaydı zaten. Hani yirmi yirmi beş bin liraya mal ettik ama öteki altmış bin liraya mal oldu. Onu istediğin yere sök, taşı, bir daha kur, bir daha sök, bir daha taşı. Yani ondan yana sıkıntı olmaz. Yer sahipleri için o kendi istedikleri gibi yaparlar, o önemli değil. Dediğim gibi arkadaşlar, e, bu şey e, çadır videosu biraz uzun oldu zaten. Baştan da böyle, böyle birkaç parça birkaç gün e, sürdü. Tabii siz bunu bir tek parça izleyeceğiniz. E, onun için elli şey beşe on arkadaşlar, elli metrekare altmış bin liraya mal oldu. Şimdi bazı diğerler, bazı arkadaşlar daha ucuz ama bunu otuz yedi bin beş yüz liraya alabilirdim ben arkadaşlar. Nakliye haricinde. E, nakliye hariç e, otuz yedi bin otuz sekiz bin liraya e, olabilirdi. Ama depo çadırları olarak geçiyor. Bunlar izolasyonu falan fazla yok. E, katmanları düşük oluyor. Terleme yapıyor. Yani aldıktan sonra terleme yaptıktan sonra şıpır şıpır üzerine su damladıktan sonra e, veya yani içerisinin tam ısısı dışarısına göre uygun olmadıktan sonra, havalandırması doğru düzgün olmadıktan sonra yani pek o çadırın da pek bir işinize yaramaz arkadaşlar. Yapılabilir. Çesanla alınabilir, böyle bir şeyle üstüne e, bildiğimiz naylon da atılabilir. Dediğim gibi her ne yaparsan yap terleme yapıyor arkadaşlar. Bu içeriye e, keçe e, üç, e, iz, şey izolasyon yapılmadığı sürece, birkaç kat izolasyon yapılmadığı sürece, havalandırması da düzgün olmadığı sürece çadırlar terleme yapar arkadaşlar. Kaliteli çadır alın. E, bir kere para verin. Bir kere alın. Bir de e, Şeylerden alın. Yani böyle çant, çadırcılar var, böyle çantacılar. Böyle hani kendi imalat yapılmayan, yapmayanlar var. Ben Güleç Yüz çadırdan aldım. Ankara'da bunun yeri. Her yere de, Türkiye'nin her yerine de götürüp kuruyorlar. Ee, güzel yani şey, malının arkasındalar arkadaşlar. Yani bize aradığım için böyle mesela elli bin lira gibi de olabilir. Yani belki elli iki elli üç bin lira da olabilir. Ee, kapı farkı oldu bu. E, siz de kapı koydurmazsınız. Ben şöyle çadırı belki ikiye bölerim. Bir tarafını civciv, bir tarafına anaç da koya takviyesi edebilirim. Elimdeki malzemeye göre dedim diye düşündüm. Ama dediğim gibi arkadaşlar, e, çift kapı her zaman için kazlar için iyidir. E, ferahlatır. E, içeriği şey yapar. Yazın açarız. Zaten güzel güzel şöyle bir içerisini kurutur en azından. Çünkü hayvanlar çok su döküyor, şey yapıyor, pisliği yapıyor. Kışın tabii ki iki tarafı aynı anda açamayız. Ceyran yapar. Hasta olur hayvanlar. Ama camları var. Camlarını yaz kış açık bırakırız. Ön kapısını açık bırakırız ama e, dediğim gibi ceyran yapmasın diye de içi kapıyı aynı anda açmayız. Ama yazın içi boşken, yani çadırın içi boşken, hayvan yokken rahatlıkla açılır. Bir sıkıntı olmaz. Neyse arkadaşlar. Bir videomuzun da sonuna geldik. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.